Hanımlar, beyler, baylar, bayanlar, yepyeni bir Farming Simulator bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar ve güzellikler getirdiniz. Herkese merhabalar, sevgiler ve selamlar. Bölüm başında lütfen şöyle aşağı doğru videoyu kaydırıp bir tane beğeni atarak videoya devam etmeyi lütfen unutmayın. Aralarda hem böylece video keyfiniz bölünmemiş olur hem de ben ekstra hatırlatıp da canınızı sıkmak istemiyorum. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yeni traktör alacaktık geçen bölüm. Baya bir böyle araştırma yaptık. Bir yarım saat kadar ne alabiliriz diye böyle internette chat yaptık. Şu modeli almaya karar verdim. Ford'un T N T'li yetmiş sekiz on modeli. yüz on iki beygir. Motor arttırdığımda yetmiş altı bin lira ekstra bedeli. T N T'den de otuz bin lira ekstra bedeli var. yedi yüz seksen altı bin liraya geliyor şu an. Tekerlek markası çok fiyatı değiştirmiyorsa böyle arka tekerleği biraz büyütüp, yani çok derin tarlam olmadığı için şöyle ince dişli kullanabilirim. Biraz büyük olsun istiyorum aslında. Şu şu şu. Aynen bu güzel. Abi bu da çok ka- ka- kaba oldu ya. Şu güzel ya arkadaşlar. Hiç şey yapmayacağım. Headlight dediği ne? Headlight, headlight. Ha, lambalar, okey. İki tane böyle var. Böyle iki tane var. Böyle iki tane olsun arkadaşlar. Egzoz borusu. Oo, kara dumanlı severiz. Tasarım bir. Kesinlikle tasarım bir. Standart denen tasarım bir. Bu, bunun ne olduğunu bilmiyorum mesela. Nerede değil yazım acaba? Bu battery location dedi. Ha, şu akü. Aynen. Şu öndeki panel. Ya şey paneli. Direksiyon dönden kapalı olsun, biraz daha iyi hissettirir. Arka ağırlık artı, artı yüz altmış kilo yeterli arkadaşlar bence. Fazlasına gerek yok. Uyarı lambaları bir tane kesin olsun. Sol köşeye koyuyor, bir tane olsun. Eklenti dediği şey, ooo güzel, hidrolik eklentileri. Bu da ön ağırlık artı yüz. Bence ön ağırlık kesin olmalı, üç yüz altmış kilogram. Şimdi ön ağırlığın rengi. Var mı öyle bir şey? Jant rengi. Bu renklerle oynamayacağım. Bunlarla oynayınca tadı kaçıyor makinenin. Böyle sekiz yüz on dört bin iki yüz on sekiz T L arkadaşlar. Var mı plaka? Bunda da plaka yok şansımıza. Daha üç kişiye plaka sözüm var, hala veremedim ya. Not defterinde öyle sırada bekliyorlar. Niye yani şu araçlara bir plaka koymaz, koymazlar? Şu Ford yerine koy bir tane plakayı alalım be kardeşim ya. Aldık arkadaşlar. Bunun yerine de Fiat Agri'yi satacağım. Hmm. Korna nasıl? Korna tırt. Egzoz sesi güzel. Motor sesi tınısı çok iyi. Bunu bir deneyelim bakalım. Vites geçişleri gayet güzel. Beğendim. Zorlamıyor yani makineyi arkadaşlar. Tık tık seri geçiyor. Fiat Agri'de bir vites atıyor. Bak şimdi bak. üç gündür vites atacak adam. Ha, sesi var mı? Var ama kuru ses. Mesela Tofaş'a modifikasyon yaparsın da e, Tofaş çok ses çıkarır ama gitmez ya. Onun gibi bir şey yani bu. Hadi gidelim. Gü- gübremizi atmış mıydık biz ikinci turu? Atmıştık değil mi? Doğru. Bunda bir iş yok o zaman. Fiat Agri'yi satışa bile götürmeyeceğim. Gelsin buradan alsınlar anasını satayım. Satıyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar verecekler Fiat Agri'ye. Çok para vereceklerini sanmıyorum da. dört yüz seksen beş bin. beş yüzde ötekine de sekiz yüzde üç yüz elli bine bu makine geldi arkadaşlar. Tahmini olarak. Şunu da az geriye alayım. Hasadımız var arkadaşlar birkaç aya. Bu makinenin parasını çıkarabileceğim bir iş var mı? Hemen işleri kontrol ediyorum. Bir sürü iş var ama hiç bereketli bir iş yok. Şimdi ben hasadın başında nöbet tutmaya başlarım arkadaşlar. Şimdi soya fasulyemiz yüzde seksen yedi oranında verim bonusuyla.
Hazır. Let's go. Arkadaşlar bir iş buldum yüz elli sekizinci tarlada. Sabanla sürme görevi yedi yüz doksan üç bin T L veriyor. Ben bunu alırım. elli yüz bin liralık da masraf yaparım. Bu işi yaparım abi. Tarla yüz elli sekiz. Hadi gidiyoruz. Çünkü param bir nokta sekiz milyona düştü. iki buçuk milyonumuz vardı bu e, işe çıkarken. yüz elli sekiz miydi? Nerede acaba yüz elli sekiz? Çok büyük bir tarla. Abo. Beyler en büyük tarla ya. E, işçiye veririm, ben de yaparım. O şekilde olur aslında, biliyor musunuz? Öncelikle buraya çekiyorum makinaları. Şimdi buradan şuradan nesne ödünç al diyeceğim. Çünkü bu güçlü makine ihtiyacım var. Aldım nesne ödüncü. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim burası için. Ekstra saban kiralayacağım. Hatta şöyle yapayım. İşçiye falan vermeyeyim. Ben direkt kendim şunun en büyük versiyonu on iki metreyi kiralayayım. Ne kadar diyor? kırk bin T L. Kiraladım. E o nerede? O niye burada yok? Vay arkadaş ya. Onu herhalde markete yolladı. Şuraya ben bir ileri doğru çekeyim marketi. Şuraya. Buraya getirsin abi. Hiç gerek yok. Evet gençler, sabanımızı yapıyoruz. Şöyle bir tabii ki öncelikle direksiyon desteğimizi açalım. Bu tarlayı çizgisiz yapabilene <laughs> gerçekten aşk olsun. Bir otomatik yapacağım ben komple. Hadi bakayım yavaş yavaş gidelim. Hız kilidimizi açalım. Ne kadar hızlı gidebilirsek o kadar kar. Çünkü bu tarlanın e, şu an bu haritada <laughs> bulunan en büyük tarla için iş aldım. İki tane de ekstra iş aldım. Onlar da hani birazcık bana katkı sağlasın, kolaylık sağlasınlar diye. Şöyle bakınca eh yani <laughs> ufak bir tarla değil. Ee, bir zamanlar işçileri elimin altında böyle neler yapıyordum abi. Bir işçi geliyordu, bir işçi gidiyordu. Şimdi biz işçi olduk arkadaşlar işte. Ya düşmez kalkmaz bir Allah kardeşim. Ben çiftlik sahibi oldum demeyeceksin. Bir anda düşüverirsin yani. Hiç haberim, ruhum bile duymaz değil mi abi? Bu da bize bir hayat dersi olsun arkadaşlar. Bak felsefe yapıyoruz ya Farming Simulator videosunda sevgili dostlar. Yoğun bir iş süreci bizi bekliyor. Üçü birden işçiler hatta benden bayağı bir hızlı, bayağı bir öndeler. Ondan iki küçük işler, böyle yüz bin liralık iş ve e, taş çatlasa herhalde bir yetmiş seksen bin lira fa- falan bırakırlar. Şurayı ben manuel olarak şu şekilde geçeceğim. Gene bir şeyin, ya mikrofon olmadığı sürece sıkıntı yok. Bir şeyin bağlantısı kopup geliyor da mikrofon olursa video bittikten sonra bana büyük sürpriz olur. Surprise'ler yani. O durumda yaşamak istemiyorum açıkçası. Hadi gidelim bakayım. Hızımızı sabitledik. En uzun yolda. Ben bir su içeyim. Evet şimdi arkadaşlar yüzde yirmisi bitti. Bir gittim bir de geldim. Ee, şimdi ya işçiye versem şöyle gitsem acaba nereye kadar renderlar mesela? Şöyle bakınca şöyle gitsem render yapıyor mu? Bunu bilmiyorum bu arada. Mesela şuraya içinde araç varsa renderlıyor mu? Aa renderlıyor. Hadi. Oradan burayı görebiliyorum ha. Çok iyi. Hem aracımı sürebiliyorum hem burayı görebiliyorum. Cep telefonuyla bakıyormuş gibi oldu şu an. İyi, bu bayağı bitirmiş ya yüzde ellisini hakikaten. Ama diğeri nerede bilmiyorum, haritada ezbere bilemediğim için. Tarlada da bir sürü direk var ya. bir, iki, üç tane herhalde.
Değil mi? Aşağıda var mı? Aşağıda yok. üç tane direk var. Birini bitirdim. Diğerlerinden de geçmek lazım. Sorarsan koca John Deere arkadaşlar. Paletli maletli, paletliden çevirme, lastikli koca belden kırmalı bir makina. yirmi kilometrede dokuz on metrelik sabanı zor çekiyoruz anasını satayım ya. Çok uzun mesafe de değil yani. Bakayım şimdi oluşturacak mı yeni tarla? Evet, şimdi oluşturmuyor. Demek ki elim Y'ye değmiş. Benim modlardan kaynaklı da sanıyorum her tarafa tarla oluşturma özelliği var. Yoksa imkansız, bana izin vermemesi lazım. Devam ki. Şöyle gidelim mi? Önü de kocaman ha. <laughs> Bu John Deere'lerin önü neden hep ko- kocaman ya? Böyle bir şöyle yani. Şöyle, şöyle bir ön tarafları var hepsinin. Bir sıra daha bitirdim. Böylece tarlanın yüzde ellisi bitmiş oluyor arkadaşlar. Oğlum yüzde elliden sanki fazlası bitmiş gibi hissediyorum ya. Ha yok. Tamam. <laughs> Tamam, şimdi anlaşıldı. Sevgili arkadaşlar. Şu tepe kısmını bir, bir yapayım gene az önceki gibi. Dönüşlerim biraz rahatlasın. Hadi aslanım benim. Asla tercih etmeyeceğim makine tipi ya. Belden kırma. Hiç hoşlanmıyorum. Zorunda kalmadığım sürece de almak falan istemiyorum. Buraya kadar geldik. Şimdi az geriye. Buradan da buraya doğru. Şuradan bir sabitleyip gidelim. Böyle gitmek bana daha kolay geliyor ya arkadaşlar. Yalnız şurası sinirimi bozuyor ya. Yani biliyorum çok etki etmeyecek. Hani tarla büyük olduğu için hata payı çok fazla veriyor bana ama benim psikoloğumu mahvediyor arkadaşlar ya. Bak gene yapmadı orayı, görüyor musun? Şu arka tarafı çok arkada ya, dönen kısmı. Mahvediyor yani. Çizgide de duramıyor. Oradan bile götü oynuyor traktörün. İki tane kontratı tamamladım. yüzde yetmiş iki oldu sevgili arkadaşlar. Hiç bozmayacağım. Olduğu gibi dümdüz gidiyorum. Şöyle bir duracağım burada, bir fren. Şöyle bir otomatik toplasın bu. Şuradan kendim geçiririm direkt. Şuna değmesin. Ha, değdi ya. Ya bunu hesaplamak biraz zor oluyor. Bir de çok kötü ya bunun sürüşü. Baksana yani. Baba baba baba. Bak şöyle yapınca mesela oradan geçebiliyorum ya. <laughs> Şey, şey kıçımı oynatıyorum oradan geçmek için. Çok iyi. Çok mantıklı. yüzde yetmiş beş. Çok az bir işim kaldı. Burayı da tamamlayacağım. Şimdi. Ha sonra da hasadımız var. Hasadı herhalde bir e, part ikiye böleceğim bunu çekerken muhtemelen. İki diğer partta hasat yapacağım. Biraz ben de dinleyeyim, istirahat edeyim. Sonra devam ederim kaldığım yerde. Ne yapacaktık ya? Paralar var, hasat var. Vallahi bir şeyler vardı ama arada kaynayacak herhalde bazı işlemler arkadaşlar. Hatırlayamıyorum. Hatırlarsam söylerim sizlere de.
Buradan da geçivereyim hemen. Baksana bak bak bak. Ne kadar uyuşuk giriyor şeye, sıraya. Orası kaldı gene. Ki bu G P S sabitlemeyle kendim sürsem hiç düşünemiyorum neler gelecek başımıza. Baylar yüzde doksan beş, doksan altı, doksan yediye doğru zorluyoruz. Sağ üst taraftan bakabilirsiniz. Şöyle şuraya doğru getirip son turumu atıyorum. Şükürler olsun. Tarlanın ortasına doğru muhtemelen bitecek. Çok iyi para var bu işin ucunda. Bütün şeylerimi, o traktöre, yeni traktör aldım ya, onun masrafını gidereceği için yani bunu mecbur yaptım. Yoksa bu yüz elli sekizinci tarla, bak şöyle göstereyim size. Haritadaki en büyük tarla. Gerçekten en büyük yani. Var mı daha büyüğü? iki yüz elli üç var. Yani bu biraz geniş, bu da biraz uzun. Hemen hemen aynıdır. Bakalım hatta ölçülerine. yedi nokta kırk dört hektar. on hektar. üç hektar daha büyükmüş. En büyük tarlalardan biri diyelim o zaman. Yapılacak bir iş değil ve görev de şu an bitmiş. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir saattir saban yapıyorum. Buradan ikile burayı. Evet şimdi arkadaşlar yirmi üç bin T L şunu iade ediyor, ediyorum. Bu birincisi. üç tane görev. Topla yüz yirmi bin T L. Topla yüz seksen bin T L. Topla yedi yüz yetmiş bin T L. Oh be. Oh be. Oh be. Vallahi oh be. Rahat. Gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder arkadaşlar? Şimdi tarlanın şeyi hazır mıydı öncelikle? Hasat hazır mıydı? Onu bir toplayalım ya. Arkadaşlarım şimdi ben e, az bir zaman ileri saracağım. Hasadı da yapayım da öyle bitireyim ya. Son hasat da çıksın aradan bir tur. otuz beş bin T L'lik maaş ödedik. Kiralıkları iade etmiştim zaten. Bu soya ne kadar uzun tarlada kaldı chat ya? Hah, oldu dur. Hop yavaşlatalım. Tamam. Biçeri buraya çağırayım. yüzde seksen beş verim bonusu var. Şuraya ucunu getirsinler. Şöyle mi getirsin? Şöyle mi getirsin? Bunun yönünü karar veremiyorum. Galiba şöyle olması lazım ya. Bir tane biçer ucu alacağım. altı metrelik yeter. Zaten çok fazla soyada da verim çıkmıyor arkadaşlar. New Holland'ın kendi yedi buçuk metre. Ne kadar diyor kirasına? seksen bin. Abi ben bunu hak ettim bence ya. Karşıya bakacakmışım abi. Bunu çevireyim, karşıya bakıyormuşum gibi getirmiş olsunlar. Böyle planlamıştım da yapamadım az önce. Şimdi bunu götüreceğim. Peşime de Tümosan'ı takayım. Gene her zamanki gibi. Ya da Ford'u takayım ya. Ford'un çekiş gücünü bir deneyelim. E C elli altı ile beraber. Haydi bakalım ya Allah bismillah arkadaşlar. Oğlum bunun ucu çok güzelmiş ya arkadaşlar. Vallahi gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder? Çok tatlı bir şey var arkadaşlar. Aurası var. Soya fasulyemizin fiyatı nedir? Hiç bilmiyorum ama hiç verim vermediğini biliyorum. <laughs> Oradan buraya geldim. Niye gidemiyorum? Ha. Daha bir, bir ton çıkmadı bile. Böyle etrafı da kapatayım. Sadece yarım ton çıktı şimdiye kadar. Biraz uzaklaşalım şöyle hafiften. Çok güzel görünüyor. Aa, kapak fotoğrafı alalım bir tane. Şöyle alayım ya. Dur bir dakika. Hacı geliyor mu hacı? Nerede? Aa, o nereye gitmiş? <laughs> Lan hacı orada ne işin var? Neyse aşağı gidince buluşuruz orada arkadaşlar. İkinci tura zaten kavuşacağız. Kilidi açmamışım. Açıyorum. yirmi kilometreye daldım.
Biçerin yıkanması gelmiş ya. Bunu senede bir kere ya da iki senede bir kere yıkamam lazım arkadaşlar. İster istemez toz toprak ne varsa bulaşıyor makineye. Şöyle bir dönüşümüzü yapalım. Buradan da şöyle güzel. Yarım sıra var. Yarımı alayım. Her türlü zaten bunu yapmam gerekecek. Bak bu yarım olmasın diye mesela sizlere şöyle bir taktik vereyim. yirmi santim içe alabilirsiniz çizgileri oluştururken. Onu da göstereyim. Lan ne bu adam ne diyor demeyin. Şu sıfır ya. Şunu eksi yirmi yaparsan e, ta, tabii tarlanı bilmen lazım. Ona göre o çizgileri yirmi santim içeri alır. Hem dönüşlerde daha rahat edersin. Bazen köşelerden tek tük kalıyor ya, onlar kalmamış olur. Bilgin olsun yani. Ben bazen yapıyorum. Pullukta yapıyorum genelde. Çünkü pullukta traktörün gücü yetmezse kaçırma ihtimali çok yüksek oluyor. Böyle az bir içeri girelim ya hafiften. Böyle. Heh, tamam. Hatta şöyle yapayım ben bunu. Yardımcıya verdim. Verdim gitti. Az geri gelecek muhtemelen. Ben de şunu sürerim yanında. E, yükü alırım içindeki. Motoru da bak, istop ettirmiş kaçmış, görüyor musun? Oğlum ne acayip insanlar var ya. Adam akıllı şunu sürsene. Fıstık gibi makine vermişim. Sadece beni takip et dedim ha. Dedim yövmeyen neyse. Sanki dedim pulluk yapıyormuşsun gibi maaş ödeyeceğim sana dedim. Makineyi bırakmış oraya kaçmış yani. Söver misin yoksa arkasından ağlar mısın? Abi o dönerse tarlanın içine gelir. Benim acil yanaşmam lazım yanına. Sıkıştırmam lazım onu, çıkamasın oradan. Lan boruyu aç boruyu. Alo. <laughs> Puşt. Boruyu da açmıyor. Çık lan o zaman. Çık içeri. Kalk git. Kalk, kalk. Kovaladım. Neymiş efendim? Hızını kesermişim. Boruyu açamazmış. Bak kovaladım ben de. Ne kadar para hak ettiyse veririz artık bir sırada. Şimdi nasıl? Evet iki ton oldu. dört de öyle çıktıydı. Hiç çöp. Fiyatı ne kadar işte? Fiyatı para etti. Yani seksen bin lira olsa beş, altı, altı, kırk sekiz, kırk sekiz aynı paraya geliyor abi. Boşu boşuna ekici aldım kanolayla hemen hemen. Fazla olma ihtimali var mı? Bir bakayım hemen. Fiyatlar şimdi su ektik. yetmiş dokuz seksen bin lira. Yani arkadaşlar bence soyanın şu an ezici bir üstünlüğü yok açıkçası. Ha ekici senin olursa belki değişebilir. Şu an kanolada eksem aynı parayı kazanırdım ha. Vallahi kazanırdım yani. Bizim keçi işine girmemiz lazım. Artık yeterli param var ya. Tarlayı ben bence artık şeye dönüştüreyim. Çim. Çime dönüştüreyim arkadaşlar. Çime dönüştürelim, bu işi bitirelim. Belki bir elli altmış bin lira para fark etmiş olabilir. Bu keçi işine girmeden e, borçları ödeyemeyeceğim gibi. Ne kadar borcum var ona da bir bakayım da. Mali kayıtlar. yedi milyonda bırakmışım borcu, öyle duruyor. iki nokta altıda nakitim var. bir, bir buçuk gibi bir keçi yeri koysam Ondan sonra e, çim makinaları kiralasam, alsam mı acaba? Küçükten bir tane alsam. Küçük bir tane alabilirim ya. He. Sonra da burayı da komple çime çeviririm. Tamam, yeter bence. Tamam, proje bu. Buna devam etmeye çalışacağım. Burada bir part biri bitirelim. Videodan izleyenler. Part ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sevgili dostlar, başlıyoruz part iki ile. Hadi let's go. Çok lafı uzatmayalım. Tarlada bir pulluk işlemi yapacağız efendim. Şimdi tarlaya ilk pulluk atacağız ya. Bakın pullukların sivri tarafları sağ tarafa doğru. Ben bu kısımda sağ tarafı tarlanın dışına mı vereceğim? İlk tur için soruyorum. Diğerlerini zaten geçenlerde öğrenmiştim. Sadece ilkini tam kafada oturtamadım. Bazı şeyleri zor öğreniyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Hadi başlayalım şimdi. Tarlamızı şöyle güzelce adam edeceğiz. Pulluk kilidimizi açtık. Paramız çok iyi. iki nokta altı milyon T L paramız var. Mesela şöyle bir dalalım bakalım. Arazi erişim yok diyor. Yalan dolan başka bir şey değil. Bu arazi zaten benim arazim arkadaşlar. Gerçekten yalan dolan yani. İlk turda böyle mi oluyor? Sanki biri böyle dedi ama ben öyle hatırlıyorum. İkinciyi biliyorum zaten de bunu tam bilemiyorum yani şu an için. İçeriden nasıl? Oy, içeriden de çok iyi ha. Su damlacıkları daha üzerinde. Bugün yıkamıştık bunu. Hatırlıyor musunuz abi? Sonradan izleyenler için yıkadığımızda tabii bu kirliydi. Şimdi jilet gibi oldu arkadaşlar. Bak bak bak. Egzoz sesi de çok iyi canavarın ya. Ya seviyorum böyle şeyleri kardeşim ya. Seviyoruz ya. Canavar gibi be. Baba baba. Görüyor musunuz abi? Toprak sesi falan her şey on numara beş yıldız yani. Farları da sarıymış sanki. Sarı değil mi? Beyaz değil. Aynen sarı sarı. Sarı farları seviyorum ben bu oyunlarda ya. Haydi bakayım. Ama ben bak şöyle seviyorum hocam. Girdim içine abi. Hide bilmem ne moduyla her şeyi gizledim ve bu şekilde oynamayı seviyorum. Özellikle iş odaklı takılmıyorsam şöyle gördüğünüz gibi bütün çizgiler kapalı ve oyunun içinde böyle daha daha nasıl diyeyim oyunda hissediyorum yani kendimi. Çok keyifli oluyor gerçekten. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir deneyim sunuyor bizlere. Ah bir de şu tarlanın çizgileri. Her zaman diyorum traktörün gittiği yöne doğru baksa muhteşem olacak ama belli başlı otuz derecelik açıyla oluşturulan yönler var. Sadece oralara bakıyor maalesef. O da birazcık can sıkıcı tabii ki. Tarlamıza bir de gübre atalım. Gübreyi de kendimiz yapacağız aynı şekilde. İşçiye vermeyeceğim. İşçileri çok kullandım. Her ay otuz beş bin T L işçi maaşı ödüyorum. bin dolar yapıyor ya. Böyle bir oyun için gerçekten iyi meblağlar arkadaşlar. Sağlam meblağlar yani. Adamların etinden, sütünden, her şeyinden istifade etmişiz demektir.
Oradan değil, oradan değil hocam. Ortalığı karıştırmayalım lütfen. Teşekkürler. Galiba burası yarım sıra mı? Evet, yarım sıra. Şöyle gidelim. Şöyle iki tarafı birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Böyle gidelim aynen. Nasıldı lan o? Şöyle miydi? Heh, tamam oldu. Bu yarım sıra çizgilerin birleştiği nokta. Tarlamızda tam burada çizgiler birleşiyor şu şekilde. Şaka maka tarlamızı bayağı bir kolayladık sevgili arkadaşlar. Neredeyse bitti. Oo, en sevdiğim. Eski tip farlar. Eski tip uyarı lambaları. Vites mi atıyor? Aa, vites atarken adam gerçekten dinamik olarak eklemişler oraya. Elini vitese götürüp atıyor. Bazı araçlarda böyle değil. Bu, bu modda olmasına rağmen bak aşağıda kurcalıyor bir şeyleri. O kurcaladığı şeyler vites arkadaşlar. Başka şeyler değil. Bak şimdi. Yakından şöyle bir izleteyim sizlere. Bak gaz, debriyaj, fren vesaire kullanıyor onları. Şu an sabitleyici de olduğu için onu kendi ayarlıyor. Bak şimdi vites atsa ama rampaya denk geldi. Rampada gücü yetmediği için vites atamıyor şu an. Hadi lan oğlum, seni bekliyoruz. Vay arkadaş, atası yok arkadaşlar ya. Manuel atayım. Attım. Kendi geri düşürecek. Çekemedi. <laughs> Tor- torkumuz yetmedi arkadaşlar. Man- manuel geri düşürmek zorunda kaldık. İçeriden görebiliyor muyum atıp atmadığımı? Yok, içeriden el dinamiği yok ama vitesin e, şeyini, hareketlerini görebiliyoruz animasyon olarak. Keşke elde olsa böyle şık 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 şık. G T A altıda falan olur herhalde anca. O kadar gelişmiş bir oyun şimdilik biraz yalan gibi. Tarlamız biter ki sevgili arkadaşlar. Gübre zamanı yapacağız. Bunu götürüyoruz. Şeytan diyor ki şu adamın tarlasına biraz zarar ver ya arkadaşlar. Tam ekememiş gibi görünsün. Yok ya, çok da zarar veremiyorum ya. Ama neyse bir abi ne de olsa elimizden geldiği kadar zarar verelim ya. Ver ya, adam satar belki ucuza verir de kaçar gider tarlasını ya. Böyle iyice içeri doğru girdireyim de. Heh. Oho şöyle şöyle, oh devam. Ne demişler? Komşunun hayırlısı lazım arkadaşlar. O da ben değilim. <laughs> Şimdi, şimdi gideyim bunu bir park edeyim de ben. Gübreyi işçiye vereceğim. İşçi buraları bir gübrelesin. Ben de biraz takılayım, olmaz mı şöyle ya? Reels kaydıralım Instagram'da. He? İşçi almadığı için iş mecburen bize kaldı. Biz gidelim gübremizi atalım. <laughs> Şimdi ge- geçen gün oyun oynuyoruz. Bir tane arkadaş da izliyor, tamam mı? Chat'e yazdı ki şu <laughs> şu dedi gübre makinesinin arkasında bir tane çubuk sallanıyor. Şu dedi çok psikolojimi bozdu dedi. Hiç hiç iyi görünmüyor dedi. Onun o yorumu benim aklıma geldi şu an. Onu görünce de ona gülüyorum ben de. Ya hakikaten de sallanıyor yani. Oradan ama gübre gübre sıçıyor yani. Kötü şeyler düşünmeyelim, psikolojimizi bozmayalım arkadaşlar.
Zaten makine de çekmiyor. Niyeyse şunu biraz hızlandırayım hele. Bu ne ya? Allah Allah. Hızlan ya. Attım bunu da attım hızlıca. Kardeşim her şeyin her zorluğun üstesinden geliriz. Dur şu adamın tarlasına biraz. Bu adam enayi ha beyler. Bak tarlanın yarısını boş bırakmış. Kimin burası mesela? Bu tarla kimin kardeşim ya? iki yüz kırk dört. iki nokta üç milyon T L bir hektarlık bir alan. Ben burayı satın alsam, burayı satın alsam, burayı alsam. Sonra bu adam ortada kalsa ne yapabilir ki bu adam yani? Her köşeden gelirken hem hasadını alırım, hem hasadını biçerim, hem adamın tadını kaçırırım. Bu bobik yaparım, tarlayı dörtte bir fiyatını alırım ya. Olmaz mı? Om nom nom nom. Dur. İşte çit varmış, burası hiç bize yaramaz. Bu işimiz de bitti. Şimdi bir iş kalmadı. Şimdi işçilik kovalayacağız sevgili arkadaşlar. İşçilik. İşçilik kovalama zamanı geldi. En sevdiğimizlerden. Şimdi arkadaşlar ben birazcık özel görev aldım. Sizle konuşmadığımız sürede birazcık işçilik kontratları aldım gene. Çok fazla kontrat yapmak istemediğim için videolarda bunu videodan kesmiştim. Burayı da hızlandırılmış bir biçimde koyacağım videoya. Ondan sonra bundan sonra e, mısır ekim dönemine geçeceğiz. Mısır ekeceğiz. Mısır ektiğim sürede de tekrardan görüşürüz. Şimdi bir hızlandırma sizlerle beraber geliyor. Let's go.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go back to black. But then I'm blinded by this light from nowhere.
This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me. But if it's me looking down on me, the world above must also be. This could go on for infinity. D, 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 D. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow.
Şimdi sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi bütün işlemlerimizi bitirdik. Paralarımızı ve hasılatlarımızı yapıyoruz ve günü kapatıyoruz. Hemen hızlıca tüm paralarımızı şöyle bir toplayalım. üç yüz kırk bin T L buradan, iki yüz yetmiş buradan, iki yüz yetmiş de buradan, sanki ayarlamış gibi üçünü de aynı paradan verdi. üç nokta yedi milyon T L paramız var ama biliyorsunuz ki üç dört ay yatacağız. Ocak, Şubat, Mart ve bakayım mısır ekeceğiz dedik gelecek bölüme. Şöyle mısır için abi Nisan'a kadar uyumam gerekecek. O zaman Nisan ayı yapalım. Zaten kiralık bir ürün yok. on bin T L'de maaş ödedim işçiler için. Ne kadar para kaldığını net olarak bir görelim. Bölümü burada kapatıyoruz. Beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni bölümde görüşeceğiz. E, beğenerek ücretsiz destek olabilirsiniz. Katıl grubundan ücretli destek olabilirsiniz. Aylık katıl üyeliği fiyatlarımız sadece yedi buçuk T L. Bunlar size kalmış. Maddi durumu olanlar bunları düşünebilir sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum herkese katkılarından dolayı. Sanıyorum altıncı bölümde görüşeceğiz ya da yedi. Hoşça kalın.
İşte taş kafa sahnede, traktörle yolda. Farming Simulator'da hiç bitmez bu moda. Ekinler yeşerir, tarlaların dop dolu. YouTube'da izleyenler herkes mutlu oldu. Taş kafa, taş kafa, çiftliğin kralı.